Salgın hastalık nedir? Buna ben mi cevap vereyim yoksa "O sen kime anlatıyorsun, bizden iyi bilen mi var mı" dersiniz? Koronavirüsün hayatımıza girmesiyle salgın, pandemi, virüs, aşı gibi birçok terimle yüz göz olmak zorunda kaldığımızı ne yazık ki biliyorum. Ama küçük bir tanımla olaya bir göz atmaya başlasak fena olmaz. Salgın epidemiyolojide belli bir insan topluluğunda belli bir periyotta görülen hastalıklardır. Bu hastalıklar her zaman hiç bilmediğimiz temellere bağlı olmaz. Ama daha yeni etkiler göstererek kazandığımız tecrübelerden daha fazla etkiye sebep olur. Epizootik de aynı incelemelerin hayvanlarda geçerli olanıdır. Epidemiyoloji yani toplumda salgın, kaza ve benzeri durumların görülme sıklığını ve yaygınlığını araştıran bilim dalıdır. Epi Yunanca'da üzerinde, demos ise halk anlamına gelerek halk üzerindeki incelemeyi kapsamaktadır. Birçoğunuz az çok, birçoğunuz çok net hatırlarsınız ki domuz gribi, kuş gribi, Kırım Kongo kanamalı ateşi gibi dönem dönem başımıza salgın ve doğa kaynaklı felaketler geldi. Ve birini unutamadan bir başka olay ya da olaylar serisi gelmeye devam ediyor. Örneğin bizi hala terk etmemiş olan ama adaptasyon sağlamaya başladığımız koronavirüs gibi. Felaket tellallığını hiç sevmem ama size şunu çok net söyleyebilirim ki henüz adını ve kaynağını dahi bilmediğimiz birçok salgın bizimle de bizden sonra da var olmaya devam edecek. Dünya bu zamana kadar Galen, Justinian vebası, su çiçeği, kara veba, kokolitli, kolera, tifüs, İspanyol gribi, Asya gribi, HIV gibi birçok salgın hastalıkla sıkı bir mücadele verdi. Hepimizin bildiği ve Çinlilerin yarasa sevdasıyla ortaya çıktığı çok konuşulan koronavirüste olduğu gibi diğer salgınların da birçoğunda hayvan temellidir. Şöyle bir göz gezdirecek olursak veba, karnında ölümcül veba bakterisi taşıyan böceklerin farelere, sincaplara, tavşanlara, kısacası kemirgen hayvanlara yapışıp insanlara ulaşmasıyla yayılmış. Kokolitli'nin yani kanamalı ateş salgınının sebebi tam olarak bilinmese de haşerelerden bulaştığı düşünülüyor. Koleranın en temel sebebinin kirli içme suları olduğu tespit edilmiş. Birinci Dünya Savaşı sırasında patlak veren tifüs salgınının ise tifüs bakterisi taşıyan bitlerin neden olduğu anlaşılmış.
İspanyol gribinin ise temel olarak kaz benzeri kuş türlerinde bulunan virüsün insanlara domuzlar üzerinden geçtiği anlaşılmış. Çin'de başlayan Asya gribinin ise ördeklerde mutasyona uğrayan virüsün insanlara geçmesiyle yayıldığı düşünülüyor. 20. yüzyılın ortalarında Afrika'daki vahşi hayvan ticaretiyle maymunlardan insanlara geçtiği anlaşılan HIV'in ise saptanabilen ilk örneği 1959'da Kongo'da görüldü. Ne yazık ki bu virüs için hala kesin bir tedavi yöntemi bulunamadı. Hem hayvanlarda hem de insanlarda yüksek ölüm oranına sahip olan Nipah virüsü de meyve yarasalarından domuzlara, oradan da insanlara geçti. Ve son olarak da İngiltere'de 60'tan fazla çocukta salmonella virüsü görülmesiyle dünyada kırmızı alarm verildi. Kinder çikolatalarında bulunduğu tespit edilen çubuksu bakterilerin sebep olacağı sonuçlardan korunmak için birçok ülkede şüpheli görülen Kinder ürünleri toplatıldı. Olay bilindik bir çikolata markası üzerinden olunca adı Kinder virüsü olarak anılsa da salmonella aslında dünya için yeni bir salgın değil. Vücuda geçişinden 12 ila 72 saat arasında ishal, ateş, bulantı, kusma gibi belirtilerle kendini gösteren bu virüs zaman zaman farklı ülkelerde de kendini gösteriyorken bu kez Kinder üzerinden İngiltere'de patlak vermesiyle bilinirliği arttı. Bulaşma yollarının bakteri bulunduran suların kullanılması, hasta kümes hayvanları, içme sularına insan ve hayvan atıklarının bulaşması ve suların klordan yeterince arınmaması, salmonella taşıyan et, yumurta, süt ve süt ürünlerinin iyice pişirilmemesi, kirli kalmış sebze, meyve, baharat ve çerezler, temas edilen yılan, kurbağa, kaplumbağa, kertenkele, kuşlar, civcivler olduğu biliniyor. Bir sonraki salgın nereden ve nasıl gelecek, ne kadar etkiye sahip olacak ve ne kadar sürecek gibi soruların cevabını vermek hiçbir zaman için mümkün olmayacak. Ama mümkün olan bir şey varsa o da işaretleri takip etmek. Eğer bir sonraki salgın laboratuvar ortamında insanlar tarafından biyolojik bir silah olarak üretilmeyecekse o zaman bakmamız gereken yer kesinlikle hayvanlar olmalı. Hayvan popülasyonlarında meydana gelen değişiklikler yakından takip edilirse hızlı bir tedbir almak da mümkün olabilir. Dünyamıza salgın olarak yayılacak tek şeyin iyilik ve mutluluk olmasını ve hepimize sevdiklerimize sağlıklı bir ömür diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.